Adem Hatay'da, ondan izlenimlerini alacağız.
Evet, şimdi yayınımızda gazeteci Adem Metan var. Gerçekten çok iyi işlere imza atan, benim çok sevdiğim bir gazeteci arkadaşım ve beni yine şaşırtmadı. Şu anda Hatay'da, yani Hatay gerçekten en kötü durumda olan yerlerden bir tanesi. Adem'den dinleyelim istiyorum ben. Adem, nedir şu anda Hatay'da durum?
Evet, Buket, iyi yayınlar diyorum. Biz öncelikle dün sabah saatlerinde, yani bu olağanüstü afetin yaşandığı ilk saatler itibariyle Adıyaman'a arama kurtarma ekipleriyle birlikte intikal ettik. Fakat Adıyaman'da gördüğümüz tablo gerçekten yıkıcı ve üzücüydü. Orada iletişimle ilgili çok ciddi problemler vardı. Şu an ne durumda açıkçası bilmiyorum. Aklımda hala bir anlamda Adıyaman'da açıkçası. Oradan karayoluyla Kahramanmaraş'a geçtik. Çünkü iletişim kuramadığımız için en azından iletişim kurabileceğimiz, insanları bilgidar edebileceğimiz alanlara geçmemiz gerekiyordu. Fakat Adıyaman Kahramanmaraş arasında da yolda ciddi hasar almış noktalar vardı. O yolculuğumuz da oldukça zor geçti. Kahramanmaraş'ta da tablo aslında çok fazla değişmedi. Kahramanmaraş'ta da büyük bir yıkım söz konusu. Özellikle bazı mahalleleri tamamen yerle bir olduğunu söylemek herhalde yanlış olmaz. Ve gece geç saatlerde de Hatay'a geldik. Hatay'a geldikten dakikalar sonra çok şiddetli bir yağmur başladı. Vatandaşlar tabii sokakta çok zor anlar yaşadılar. Çünkü evlerini terk ettiler. Geceydi, üstlerindeki kıyafetler oldukça inceydi. Biz bu bölgeye gelirken en azından üzerimize bir mont, bir bere, bir atkı alarak gelmemize rağmen biz bile eksileri bulan hava sıcaklığında gerçekten çok zor bir gece yaşadık ki gerisini siz düşünün. Hatay'da şu anda sabahın erken saatlerinde Türkiye'nin dört bir yanından vatandaşların gönderdiği yardımlar ulaşmaya başladı. Fakat yeterli mi? Çok daha fazlası gerekli. Özellikle gece burada geceyi dışarıda geçirmek durumunda kalan binlerce vatandaş var. Çadır kurulsa dahi hala vatandaşlar enkazların başında bekliyorlar. Çünkü sevdiği insanlar var, eşleri var, çocukları var, anneleri var, babaları var. Birçok acıya şahitlik ediyoruz aslında burada. Birçok acıya ortak oluyoruz. Belki de meslekte kelimeleri arka arkaya dizemeyeceğimiz anları yaşıyoruz demek herhalde yanlış olmaz. Biraz önce bu bulunduğum bölgenin hemen arka tarafına askeri helikopterler iniş kalkış yaptılar oldukça fazla. Bunu biz askerlerin helikopterlerle havadan tahliyesi olarak yorumladık. Burada aldığımız bilgiler de o yöndeydi ama tam teyitli bir bilgi değil bu.
Hı hı.
Helikopterler gelmeye devam ediyorlar. Hatay'da hala ulaşılamayan enkazlar var. Yani Buket şöyle düşün.
Evet.
İstanbul'daki Bağcılar'ın komple yerle bir olduğunu düşün. Aslında Hatay şu an tam olarak tablo olarak böyle. Yani bakıldığında gözünüzü döndürdüğünüz, kafanızı çevirdiğiniz her yer enkaz durumunda. Arama çalışmaları devam ediyor ama ulaşılamayan enkazlar var hala. Girilemeyen enkazlar var. Dolayısıyla bu durum hepimizin canını sıkıyor. Bakalım ilerleyen dakikalarda neler olacak göreceğiz.
Adem, bir şey soracağım. Bu Hatay'a girildi girilemedi, Hatay'da hiç yardım yok var, böyle tartışmaları oldu ya dün akşam sürekli. Ya bu neden böyle oldu? Yani Hatay'la ilgili özellikle böyle bir durum söz konusuydu. Sen de oradasın dün akşamdan bu yana. Neydi dün akşam gerçekten tam olarak enkazlara müdahale sağlanamadı mı? Hatay'a ulaşımda zorluk mu? Hı.
Aslında şöyle Buket, yani bu Hatay'da iletişim kısmen açık olduğu için Hatay daha çok burada sesini duyurabildi belki. Adıyaman'da da durum çok da farklı değildi bakıldığı zaman. Yani iletişim sağlanabilen her yerden insanların feryatlarını duyuyorsunuz. Bunu iletmek isterim. Adıyaman'da da vatandaşlar kendi imkanlarıyla depremin ilk saatleri itibariyle enkazlardan vatandaşları kurtarmaya çalıştılar. Hatay'da ise durum şu. Bunu şöyle özetlemek lazım. Arka arkaya veya sıralı şekilde 10 tane büyük ilden bahsediyoruz. Ve bu büyük illerin neredeyse tamamı bu depremden etkilendiler. Yoğun bir şekilde etkilendiler. Yani burada sıralı bir hizada depremi hissettiği için şehirler, yani Hatay'a yardım nereden gelebilirdi? Antep'ten gelebilirdi. Ama Antep'in de durumu çok kötü. Yani 60 bin kişilik bir ilçenin neredeyse tamamına yakını göçmüş durumda, çökmüş durumda. Antep nereden isteyebilirdi? Kahramanmaraş'tan yardım isteyebilirdi. Kahramanmaraş zaten bitmiş durumda. Kahramanmaraş nereden isteyebilirdi? Adıyaman'dan isteyebilirdi. Yani bütün bu şehirler bitmiş durumda. Bununla birlikte büyük şehirlerden ve Türkiye'nin dört bir yanından gelen yardımların da buraya ancak sabah ulaşması söz konusu oldu. Yani burada bilinçli bir yardım götürmeme gibi bir durum söz konusu değil. Örneğin dün gece Gaziantep'le Hatay arasındaki bazı bağlantı yollarında ciddi problemler yaşandı. Yine aynı şekilde Nurdağı'nda ciddi problemler yaşandı. Yani kısmen ulaşabilen yardımlar vardı ama bu sabah yardımların daha sağlıklı bir şekilde organize edilebildiğini söyleyebiliriz. Bunun sebeplerinden bir tanesi de şu: çünkü bugün sabah itibariyle burada yağmur olmayan bir güne başladık biz. Yani gece çok şiddetli bir yağış varken güne yağmuru geride bırakmış ve güneşli bir havayla başladık. Bu da aslında arama kurtarma çalışmaları ve yardımların ulaşması noktasında çok önemli bir etkendi.
En çok ne lazım? En çok ne gerekiyor yardım olarak?
Ya en çok arama kurtarma ekibi gerekiyor. Önce onu söyleyelim.
Değil mi?
Yani en çok arama kurtarma ekibi, fiziksel durumu iyi olan vatandaşların belki AFAD ve İHH'ya gönüllü olarak katılıp profesyonel ekiplerin yanında arama kurtarma ekiplerine dahil olabilirler. Jeneratör lazım burada. İnsanların telefonlarının şarjları bitiyor, iletişim kuramıyorlar. Bu büyük bir problem. Powerbank lazım ama o powerbankler de dolu olarak mı gelecek, dolu olarak gelmeyecekse burada nasıl o işi çözecekler? Yani bunu aslında büyük jeneratörlerle çözebilirler. Battaniyeler lazım. Çocuklar için sesim geliyor mu acaba?
Geliyor, geliyor.
Çocuklar için yine temel ihtiyaç ürünleri lazım ve bunlardan çok sayıda lazım ve her yere lazım. Yani Hatay'a, Adıyaman'a, Kahramanmaraş'a, Gaziantep'e, Malatya'ya, Diyarbakır'a birçok yere lazım.
Evet. İlk defa bu kadar çok bölgede aynı anda deprem olduğu için ve şiddetli olduğu için ve çok fazla enkaz olduğu için zannediyorum böyle bir durum söz konusu oldu. Arama kurtarma ekipleri yetersiz kaldı aslında. Çünkü çok fazla şehir var.
Yani bahsettiğim gibi şehirlerin tamamı bundan büyük şekilde etkilendiği için dolayısıyla yani ya görebildiğimiz her yer yıkım şu anda Buket. Yani ben şu anda
Vatandaşların durumu nasıl? Yani ruh hali nasıl? Sen orada konuşuyorsun, sohbet ediyorsun. Ne durumdalar? Nelere tanıklık ediyorsun?
ya vatandaşlar tabii her geçen dakika biraz daha geriliyorlar açıkçası. Psikolojileri de yavaş yavaş artık bunu kaldırmıyor. Dolayısıyla biz yani ilerleyen dakikalarda aslında bu çok daha belli olacak. Çünkü olayın aslında daha çok sıcağındayız yani. 24 saat daha yeni geride bıraktık ve hala umutlar çok yüksek. Dolayısıyla vatandaşlar zaten şu anda enkazlarda kendi yakınlarını kurtarmanın gayreti içerisindeler. Dolayısıyla şu anda bizi izleyen insanlar bence tweet atmak yerine, oradan teyitli olmayan bilgileri yaymak yerine fiziksel güçleri iyi ise bölgelerdeki AFAD ve İHH veya diğer STK'ların arama kurtarma birimlerine başvurup bu bölgede arama kurtarmalara katılabilirler.
Peki Adem, çok teşekkür ediyorum. Sana da